Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başbakanlığı döneminde tokat attığı iddia edilen Gençlik ve Spor eski Bakanı Suat Kılıç, sosyal medya hesabından yaptığı bir paylaşımla dikkat çekti. Suat Kılıç paylaşımında seçimin yaklaştığı mesajını vererek, külliyenin yanlış adımlar attığını dile getirdi. Eski bakan paylaşımında, elinin altında daha iyileri var. İyi süzmeli, en iyileri seçmelisin. Zaman daralıyor, en iyileri sahaya sürmekte tereddüt etmemelisin. Senin misyonun skoru korumak değil, farklı kazanmak. En iyilerle olmana engel olanlar kötüdür. Elemeye buradan başlarsan yol yeniden açılır ifadelerini kullandı. Suat Kılıç daha sonra bu paylaşımını hemen sildi. Görevden ayrılmasından sonra Kılıç'a, A K P'ye yakın Yeni Şafak gazetesi tarafından FETÖ suçlaması yöneltilmişti. Gazetede yayımlanan haberde, Milli Eğitim Bakanlığı Müsteşarı Yusuf Tekin'i iki bin on üç yılında FETÖ adına tehdit eden kabine üyesinin dönemin Gençlik ve Spor Bakanı Suat Kılıç olduğu ortaya çıktı denilmişti. Yeni Şafak haberine, Suat Kılıç'ın on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra görevden alındığı bilgisiyle devam ederek, Suat Kılıç'ın, kendisiyle birlikte bakanlığa getirdiği çok sayıda bürokrat da FETÖ'cü olduğu gerekçesiyle K Y K'larla ihraç edildiği ifadelerine yer vermişti.